Nerede başladı yangın?
Dışarıda, deponun önünde.
Samsun'da kozmetik deposunda çıkan yangında depo alev alev yanarken meydana gelen patlamalar itfaiyeye zor anlar yaşattı.
Nereden çıktığı belli değil. Göremedik ama yandığını gördük yani hemen haber verdik. Yetkilileri aradık, itfaiye aradık.
Yangın Samsun'un Tekkeköy ilçesi SAGİMAD Toptancılar Sitesi'nde meydana geldi.
Dahilden müdahaleyi biraz kontrollü yapıyoruz. Daha çok dışarıdan müdahale. Sık sık arada patlamalar oluyor ama e, kısmi kontrol altında diyebiliriz.
Polis çevre güvenliği alırken Samsun Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri yangını söndürmek için seferber oldu.
Kozmetik şey, patlamalardan dolayı adamın şeylerini alıyoruz ama olsun.
Yangın sırasında deponun önündeki bir kapalı kasa minibüs ile bir kamyonet de yanarak zarar gördü. İtfaiye araçlarının yanı sıra Samsun Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelere ait su tankerleri de yangın söndürme çalışmalarına destek verdi.
İlk adımdan, Çarşamba'dan, Kavak'tan, Havza'dan, Samsun'un bütün ekibi burada. İlçe belediyelerimizin su tankları, Büyükşehirimizin su tankları ekstra. Oldukça ciddi bir ekip sayımız var.
İtfaiye kontrol altına aldı. Yan fabrikalara sıçramaması noktasında yoğun bir gayret gösteriyorlar.